Bismillahirrahmanirrahim. FATİHA SURESİ'nin Sırrı. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Cebrail aleyhisselam bana dedi ki, Allahu Teala sana selam söylüyor ve buyuruyor ki, kul benim huzurumda namaza durup Allahu Ekber dediğinde onunla aramızda bulunan bütün perdeyi kaldırırım. Kul Elhamdü dediğinde Allahü Teala hamd kime mahsustur diye sorar. O da lillahi diye cevap verir. Allahü Teala Allah kimdir diye sorunca kul Rabbil Alemin der. Allahü Teala alemlerin Rabbi kimdir diye buyurunca Er-Rahmanir-Rahim der. Allahü Teala Rahman ve Rahim kimdir diye sorunca Maliki Yevmiddin der. Allahu Teala din gününün sahibi kimdir diye sorunca kul din gününün sahibi sensin diye cevap verir. Kul İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım isteriz deyince Allahü Teala, ey kulum, madem ki yalnız bana kulluk edip yalnız benden yardım istiyorsun, o halde istediğini dile ki sana verilsin diye buyurur. Kul, ihdina, bize hidayet et deyince Allahu Teala hangi hidayeti istiyorsun diye buyurur. Kul, es-sıratel mustakim, doğru yolu deyince Allahu Teala hangi yolu istiyorsun diye sorar. Kul, sıratellezine en'amte aleyhim, kendilerine inam ettiğin bahtiyarların yoluna deyince Allahu Teala, ey meleklerim, siz de şahit olun ki ben kulumu kendilerine nimet verdiğim peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraber kıldım diye buyurur. Kul, gayril mağdubi aleyhim veleddallin, ne o gadap olanların ne de o sapkınların deyince Allahu Teala tekrar meleklere şahit olun ki ben bu kulumu nimet verdiğim kimselerden kıldım. Gazaba uğramışlardan ve sapkınlardan eylemedim diye buyurur. Kul amin deyince onunla beraber bütün melekler de amin derler. İşte beş vakit namazlarımızda kırk kere okuduğumuz Fatiha suresinde Rabbimiz bizle böyle konuşuyor. Rabbim okumuş olduğumuz Fatiha surelerini hürmetine sevdiklerimizle birlikte cenneti alada buluşmayı bizlere nasip eylesin.